Madem ki inandın, Allah'ın varlığını kabul ettin, inanılması gereken şeyleri kabul ettin, Kur'an Allah kelamıdır dedin, Peygamber Allah tarafından Müslümanlık nasıl yaşanır, Kur'an nasıl anlaşılır diye olduğunu kabul ettin. Öyleyse o Kur'an'da emredilen, o peygamberin örnek olduğu ibadetleri de yapman gerekiyor. Yani İbadet, imanın aksiyon haline gelmesi. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde lezine amenu ve amilü salihat deniliyor. Yani lezine amenu deyip nokta koymuyor. Hemen arkasında imandan sonra ibadetin gerektiği ifade ediliyor. İbadet nedir? İbadet, abdiyet, ubudiyet, kulluk, hizmetkarlık, kayıtsız, şartsız, itaatkarlık manasına gelen bir kelimedir. Yani bir insan iman ettikten sonra ey bütün yerlerin sahibi, her şey yaratan, cihanı hikmetlerle, zinetlerle, nimetlerle donatan, beni yaratıp anlayacak, düşünecek, tefekkür edecek, değerlendirecek tarzda yaratmış olan Allah. Ben seni bildim, tanıdım inandım, kabul ettim, sen ne dersen öyle olsun demektir iman, ibadet. Demek ki ibadet bu dünyaya gelmenin sırrını anlamak. Nereden geldim? Nereye gideceğim? Ne olacağım? Burada ne arıyorum? Neden ölüm var gibi suallerin cevabını bulduktan sonra gerektiği şekilde doğru tarzda Allah'a ibadet etmek demektir. İbadet kısaca tarif edilirse Bediüzzaman Hazretleri çok veciz bir tarifi var. Orada buyuruyor ki üstad, ibadet Allah'ın emirlerini yapmaktan yasaklarından kaçınmaktan ibaret olan ibadet diyor. Demek bir insan dese ki kasem ederim ki ben Allah'ın bütün emirlerini yapıyorum. Bütün yasaklarından da kaçıyorum ve doğru bir şekilde inanıyorum diye söylese, eğer bir insan onun cennetlik olduğuna yemin etse, yemin kefareti gerekmez. Çünkü Allah'ın bütün emirlerini yapmak, Allah'ın emrine göre yaşamak, yasaklarından kaçınmak da dinin men ettiği şeylerin hiçbirini yapmamak olduğuna göre, işin ruhu da iman olduğuna göre, o kimsenin yeri, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de olan ifadesiyle Peygamber Efendimiz'in sünneti seniyesi, sünneti olan hadislerinde olan irşadatıyla o kişinin geri cennettir. Cenab-ı Hak cümlemizi öyle eylesin. Demek ki ibadet yeryüzünde Allah adamı, Allah insanı olarak yaşamak, ona göre davranmak, vazifelerini yapmak, yasakları da çiğnememektir.